Evet, söylediğim gibi yirmi dördü Salı günü gidiyoruz.
He, dün yirmi dört diye bağırıyordun.
E tamam işte baktım tarihe.
He, iyi. Tamam ya, bir günden zaten ne olacak?
İyi şekerim.
Bak, ceviz şeyine hemen karınca geliyor.
Tamam. E, aa, şu, kim yaktı bu ışığı? Sen.
Aa, ben yapmadım.
Aa, aa, sen yaktın. İyi anne, bir şey diyor musun?
Yok.
Sana alayım mı domates?
Hayır şimdi.
Bamya? Ama ben cumartesi pazarına gideceğim, oradan alırım.
Aa, ben de gideceğim bu hafta bizi götüreceğim, söz verdim Sema'ya.
Tamam. Yarın değil öbür gün.
He işte.
Be, mercimek alacağız, fasulye alacağız.
Ama o yukarıda, biz buna gideceğiz.
Hangi? Bundaki kıyafet. Kıyafet dedi. Önce üste gidelim, üstten alalım. Oradan kıyafete gidelim. Ben de gelirim kıyafete.
Gel evladım, çok güzel kadın terlik bulmuş işte, bana da bakacak.
Ha. Ama üste gidip bir almayalım mı mercimek? Ya da ben alayım gideyim. Nasıl bileceğim ne istediğini?
Ya. O zaman biz de geliriz.
Mercimeği. Gel iki bir mercimek alacağız.
Akşamüstü gideceğiz ama dörtte falan.
O zaman önce kıyafete gideriz, oradan pazara gideriz. Şey kıya, ye, ye, sebze meyveye gideriz.
Nasıl ister? E tamam, orası nasılsa geç vakite kadar açık.
Evet.
İyi.
Saçını sarmıyor musun?
Dörtte. Daha çok ıslak, biraz kuru, ben kuruyken sarıyorum.
Tamam iyi. Hadi gideyim eve.
E, Nigarlar gelmiyor mu denize?
Yok akşam şey...